Abi bunları yayınlamayacaksın değil mi?
Ay saçmalama, buralar şey.
Her
Hızlı yemek yeme, deli misin ya? Böyle ilginç olanları gösteriyorum masadan.
Ne oldu sırtı kim bilir kimlerle. Ey seni nerelerde gördüm sen anıları ah diri diri gömdüm.
Al sana ışıltı. Güzel değil mi? Hem tanımadığım influencerlarla da birbirimizi böylece bulmuş oluruz. Arkadaşlar konsept parlamaya geldim de. O yüzden. <laughs> Aynen. Aa! Günaydın arkadaşlar. Şu anda akşam gibi göründüğünün farkındayım. Perdeleri kapattım ters ışık olmasın diye. Neden gün ışığını kullanmadın derseniz orada masa yok. Şimdi bir tipimi düzelteceğim. Çünkü ben ne zaman bu göz altlarımı kapatmasam uykusuz olduğum günlerde yorumlara diyorlar ki abi hasta mı oldun? Bu kilo seni gerçekten çok etkili. Kanka genetik gözaltım. Annem elli kilo, onun göz altları daha da fena yani. Ay annem vlogları izliyor şimdi, üzülecek. Canım senin daha da fena, taş. Taş gibi. Herkese yeniden merhabalar. Ben Aydın. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben İstanbul'dayım arkadaşlar. Bu nasılsınız? Umarım iyisinizdirle de dalga geçen birkaç kişi gördüm. Kanka hakkınızda bazı şeyleri ifşa etmemi istemiyorsanız artık kesin sesinizi, tamam mı? Yüzyıllık olaylarla ilgili içinizde belli ki bir şeyler kalmış.
Yazıklar olsun senin annene de senin babana da kızım.
Bak ben o yüzden vlog çekmiyorum. Arkadaşlar beni çok agresif biri zannediyorsunuz ama değilim. Kamerayı açınca bir anda böyle içimde ne varsa döküveriyorum. Fazla böyle samimi bir ortam oluşuyor. Neyse. Şöyle bir ağız spreyi sıkacağım. Titio'nun. Yani arkadaşlar sizi çok seviyorum. Gün içinde en az otuzunuzla tanışıyorum ama bir pandemi olsa ilk hıklayacak kişi benim yani. Hepinize sarılıyorum çünkü. <laughs> Öyle ilerliyor. Şöyle Bargello parfüm sıkacağım. Ay bunun linkini geçen verdim. Bana diyorlar ki hikayede Ne, neyi gösteriyorsun? Versace Eros gösteriyorsun. Sonra gidip Bargello linkliyorsun. Kanka onu da kullanıyorum, bunu da kullanıyorum. Hani bunu anlamak için dünyanın en zeki insanı olmaya ihtiyaç yok yani. İkisini de kullanıyorum. altı yüz seksen beş hangisiydi kız? Aa, farklı bir kod. Bunu da bayağı da kullanmışım. Farkında değilim. Neyse, Bargello altı yüz seksen beş güzel kokuyor. Neyse, birkaç gündür İstanbul'dayım. Aslında size bir oda turu çekerdim ama odanın içinden geçtim. Allah aşkına şuna bakın. Yani her yer her yer. Aa, o kadar da şey görünmüyor. Kamerada niyeyse daha düzgün görünüyor. Yani şöyle <laughs> ışık kör edici ışık. Suyun üzerine sabitlemişim. Şuna bakın. Rezil bir haldeyim. Yani her yer Fena bir durumdayım. Şimdi giderken odaya temizlik rica edeceğim. Döndükten sonra akşam kısa bir oda turu çekerim. Şunu da ya şu Kiko'nun aynası. Bir arkadaşım çok beğendi bunu. Ha dedim dur sana da alayım. Sitesine girdim, asla yok. Yani bu stok da güncellenmiyor. Kiko'nun aynası bu kadar mı ünlü? Şok geçirdim, yok. Ellerimi de şu Bepanthol Sensi'den kullanacağım. Dirseklerime de bunu kullanıyorum. Bunu yazın kullanmıyorum, açık söyleyeyim. <laughs> Tabii ki nemlendirmek hep önemli ama kullanmıyorum yani. Kışın artık yaşlandığımdan mıdır bilmiyorum. Çok kuruyor, dökülüyor, böyle buralar kapkara oluyor. O yüzden mecbur kullanıyoruz kurumasın diye. Bak, bence iyi durumda şu an, dirseğim kötü değil. Ha, dediğim gibi birkaç gündür İstanbul'daydım. Aslında günü vloglayabilirdim ama vlogları izlemiyorsunuz, beğenmiyorsunuz. Beğenin, ben de biraz şekleneyim diyeyim ki ay ben bu canlara vlog çekeyim diye. Bugün de vlogu açtım. Öylesine açtım yani. Hani normal bir günümü görün istedim. İstanbul'da genellikle günlerim bu şekilde geçiyor. Bu videoda izleyeceğiniz gibi. Bugün Manifest'in konseri var. Big Five kızlarının ilk konseri, ona gideceğim. Akşam oraya gitmeden önce de brrr, ailelerle biraz vakit geçireyim dedim İstanbul'a gelmişken. Niye kız kardeşine kalmıyorsun? Bir sorun mu oldu vesaire diyenler olmuş. Hayır arkadaşlar, onlar yeni evliler ve böyle daha tatlış yan yana zaman geçirmeleri gerekiyormuş gibi geliyor bana. O yüzden kalmıyorum. Yoksa her geldiğimde Oğuz da Aylin de gel bizde kal, ne yapıyorsun, oho böyle olur mu falan diyorlar. Hatta gönül koyuyorlar tam tersine yani. Sebamed'in şeye lip balmı. Morphos'un saç spreyi. Apple Watch'a hala geçmedim. Çünkü ben her gün saatimi şarj edemem. Hayatı o kadar sevmiyorum arkadaşlar deyip haftaya Apple Watch kolumda biliyorsunuz. Bu da Kiko'nun on bir numarası. Kapatıcı olarak onu kullanıyorum. Bana çok uzun gidiyor çünkü her gün sürmüyorum yani. Hani o gün çok uykusuz kalmışımdır çekimlerden önce falan, o zaman kullanıyorum. Ki onu da böyle parmakla uyguladığım için yüzük parmağımla uyguluyorum. Yarısı zaten <laughs> parmağımda kalıyor onun da. Bu turuncu cüzdanı da normalde aslında birinin size alması gerekiyormuş bereket getirmesi için. Ben yine de aldım çünkü siz almış oldunuz aslında bu cüzdanı bana. Ben sizin sayenizde para kazanıyorum diye düşündüm. Öyle siz aldınız bana. Bir de rengini de size seçtirdim. Yani turuncu olmasını da siz seçtiniz. Bence siz aldınız. Ben böyle düşünüyorum. Bir tane şu Kaldion taşınabilir kart parfümlerden yanıma alıyorum. Pergan cüzdan. Ee, pf, ağız spreyini alsam mı yanıma ya? Şarj aletimi aldım bu arada. Hadi gidelim şimdi Aylinlerle kahvaltı etmeye gidenzi. Oradan da karşıya gideceğim. Ay bu İstanbul'un trafiği. Arkadaşlar buluştum Aylinlerle. Sen görmek istiyor musun vlogta?
Hiç fark etmez yani siz <laughs> görünmesem daha iyi ama siz
Tamamdır. Bak evlenmeden önce diyordu ki tabii ki çekebilirsin, hiç sorun yok diyordu. Artık köprüyü geçtiler ya, şey diyor. Aydın ben görünmesem olur mu? <laughs> Ama olsun, erkeğin sosyal medyasının olmaması makbul, makbul Aylin. Çok şanslısın.
Yok yok çekmeyeceğim bu arada, merak etme. Görünmeyeceğim. Şöyle henüz sıcaklarımız gelmedi ama Aylin çok acıkmış. Senin nasıl gidiyor? Aylin karpal tünel olmuş ya. Diş hekimi olduğu için elinde ağrı varmış. Yani bir elini bekleyebilirdim bence.
Fizik tedaviye başlayacağım. Yogaya devam ediyorum.
Evlilik insanı yaşlandırıyor sanırım.
Ee, katılmıyorum. Yalan.
Bir de Oğuz'a sormak lazım. <laughs> Tamam tamam. Aynı hatırladığım gibi geldi şöyle. Üç tanesi, her kişi başı bir sıcak seçiyor. Biz ikimiz e, patatesli yumurta seçtik. Aylin menemen seçti. Böyle de bir vizyonsuz işte, yapacak bir şey yok. Aynen şöyle tuzlu olduğu için suda bekletilen bir peynir geldi. Böyle ilginç olanları gösteriyorum masada. Şöyle mezelerimiz var birkaç tane. Şöyle Antep kuru dolmamız var. Bu mükemmel bir şeydi ya. Gerçekten hemen yiyelim istiyorum.
Abi bunları yayınlamayacaksın değil mi?
Aynen saçmalama buralar şey.
Her
Hızlı yemek yeme deli misin ya? Adınızı söyleyin gençler. Çok memnun oldum tanıştığıma. Görüşürüz. Biz beceremedik. Arkadaşlar şimdi Sarıyer'e gidiyoruz. Sarıyer'de neydi? Espresso Lab mıydı? Renman bana lütfen telif atma. Buradaki Espresso Lab gerçekten güzelmiş. Ya şuraya bakın.
Evet, burası güzel. Bir de ön kısmı var, denize bakan kısmı.
Anladım. Abi burada fit check yapalım.
Ne? Ha?
Evet. Şöyle. Minnoşum. Arkadaşlar hesap öderken öyle bir kavga etti ki çok komikti. Keşke şey <laughs> çekebilseydim size. Ben şey diyorum. Kayseri'den geldiler misafir. En son şey dedim. A- Aylin hamile. <laughs> Doğmuş çocuğun, doğmamış çocuğun rızkını <laughs> alıyorsunuz şu an.
Aa Fuat.
Oha burası direkt hepsi mi Espresso Lab? Baksanıza çok güzelmiş ya Sarıyer şubeleri. Aklımda tek soru. Bu kadar insan içeceklerini aldıktan sonra nereye oturacak? Burası neden bu kadar kalabalık ya? Tamam çok güzel bir yer de. Hani sonuçta kapalı alan yani.
Şey de yok ya çok fazla. Herhalde baksana bulamadık.
Gerçi evet dışarıda çok oturacak alan bulamadık. Şu bakın dış, dış mekandaki manzara çok çok güzel. Gitmeden gitmeden gerçi gö- gösterecek bir şey de yok ya. Güzel de yazın güzel olur burası. Benim kararsızlık. Dışarıdaki manzara gerçekten güzeldi ama ben büyük ihtimalle orada şöyle düşündüm. Ya aman şimdi kim dışarı çıkacak da gösterecek diye. Bir anda vazgeçiyorum. Diyorum ki neyse yazın daha güzel olur buranın <laughs> manzarası. Adınızı söyleyin kızlar.
Zeynep.
Çok memnun oldum tanıştığıma. Big Five'ı izliyorsanız favoriniz kimdi?
Benim de favorim Özlem'di. <laughs> Şu anda Big Five'da değil. <laughs> Kızlar adınızı söyleyin.
Benim adım Berraksu.
Neva bende.
Onlar da konsere gelmişler. Big Five favorinizi rica edeyim.
Hilal.
Ezgi sayılır mı? <laughs> Ezgi beni...
Sayılır bence. Benim Big Five'ımda...
Ben... Yani benim başından beri Ezgi vardı yani.
Aynen. Aynen. Ama şu an içime sindi. Şarkı duyduktan sonra gruptaki herkes içime sindi.
Evet. Ama yani gruptan birisini söyleyeceksem Zoktay.
Ben Hilal.
Zoktay.
Anladım. Benim de Lidya.
Yani.
Bu da konserden sonra çok değişti. Benim konserde izlediğim yerden en çok Esin ve Hilal görünüyordu. İkisine de bayıldım. Esin özellikle resmen sahnede klip çekti arkadaşlar. Yani o kadar yediği lince rağmen eminim ki üzülmüştür içten içe. Ve zor bir süreç geçirmiştir konserden önce. Ama ona rağmen hiç belli etmedi. Çok iyi geçti. Böyle yani şu an benim manifestteki... Ay ama hepsiyle takipleşiyorum. Çok ayıp bunu söylemem ya. Şu an ki, kime oy verdiğini söyleyen Gülçin oldum. Gülçin de izleyecek ki vlogu. Ben bu vlog, bu kısımları hiç yükleyemeyeceğim gerçekten ha. Neyse yükleyeyim ya. Hep arkadaşlar iyi niyetliyim. Ay bir anda seni görünce unuttum vlog çektiğimi, az daha unutuyorum. Sen, görünsen sorun olur mu? Ha tamam. on yıl, on yıl sonra tam bu anı izleyeceğiz diyeceğiz ki ya of ilk defa tanışmıştık.
Hem de Big Five konserinde tanışmıştık.
Tabii ki. Vlog çekiyorum. Selam vermek ister misiniz?
Olur abi. Merhaba.
Adınızı söyleyin.
Mert. Melik Arda. Beha.
Çok memnun oldum tanıştığıma. Bayağı bir erken buluştuk. O yüzden de oturmuşken dedim ki TikTok'tan ve Instagram'dan Damlaydı olarak bildiğiniz Damla ile beraberim. Ona biraz Big Five soru cevap yapayım. Soracağım sorular bir. Big Five'daki favorin kim? Favori jürin kim? Bu arada favorin kim derken tek kişi söyleyecek. Big Five prodüksiyonunda en yükseldiğin an neydi? Seni en düşüren an, en hayal kırıklığına uğradığın an neydi dedim. Eğer tek bir kişi söylemem gerekiyorsa Özlem.
Tek kişi Zeynep Yılmaz Çelik. Kendisine hastayım. Finale kadar oydu. Finalde değişti ama dört buçuk ay Zeynep olduğu için Zeynep diyorum.
Favori jürim Gülçin, objektif kalamıyorum yani hani ergenliğimde ay Damla göz devirdi. Gülçin eğer izliyorsan diye.
Favori jürim Enes Hoca. Tartışmasız, hem çok iyi bir eğitmen belli ki hem de çok adaletli. Kendisine bayılıyorum. O yüzden Enes Hoca diyorum. Burada hiç tartışma yok. Beni en yükselten an neydi? Ee, salla performansı benim en yükseldiğim an. Özellikle Özlem'in olduğu grubun salla performansı beni en yükselten andır.
En yükseldiğim an benim de Salla performansı ve Özlem Partisi. Çok iyiydi. En en düştüğüm anda yine Salla performansı. Ya çok iyi dans ediyorsun. Sesin de çok iyiydi. Bir puan. Ne? <laughs> Ben anlamadım zannettim. Ben hani hızlı izlerim. Çarpı ikide izlerim. Yemin ederim dedim ki herhalde ben algılayamadım. Geri çektim dedim o bölümü dedim. Herhalde çok kötü şeyler söylediler kıza. Ben anlayamadım dedim. Hayır yok yani. Kötü bir şey söylemeden kıza bir puanı verdiler.
En düşüren anda ay Mina'nın sakatlanıp gittiği an ben çok üzülmüştüm. Ben Mina'ya bayılıyorum. O yüzden Mina'nın sakatlandığı ve işte olup olmayacağı belli değil finalde gittiği anı.
Sonra konser alanına geçtik. Ben normalde önden kendim bilet almıştım. Ama daha sonra Getir Yemek sayesinde farklı bir alana geçtim. Tolga Bey de sağ olsun eğer istersem Hypers kısmına geçebileceğimi söylemişti. <laughs> Tamamdır, teşekkür ederim. Kızların hiç ilk sahnesi gibi değildi ya. Yani eminim kendi işlerinde çok heyecanlanmışlardır. Bizim fark etmediğimiz hatalar da olmuştur. Ama sahne önünde bizi harika hissettirdiler. Resmen lise zamanlarıma geri döndürdüler. Çok teşekkür ederim. O zamanlar hepsi grubunun konserine gitme şansım olmamıştı. O yönüm tamamlanmış oldu. Esin özellikle sahnede tam olarak klip çekti arkadaşlar. Yani aşık olmamak elde değil. Bir tanecik aşkım zaten biliyorsunuz Gülçin Hanım'ın. O da kızlara eşlik etti sahnede. Ya çok güzellerdi ya. Gerçekten çok güzellerdi. Editlerken bile ayrı keyif aldım şu an. Daha sonra kızların hepsi tek tek tabure üzerinde canlı performans sergilediler. Lidya'nın sesine herkes ototune falan diyordu. Gayet de güzelmiş kızın sesi, haksızlık etmişler. Mina performans sergilerken bir anda herkes cep telefonunu çıkardı. Ve böyle eskiden hani çakmak yakarlardı ya konserlerde, öyle bir ambiyans oluştu. Çok güzeldi. Bence kızların kendi ürünleri olacaksa bir light stick çıkartabilirler.
Karar şeklimi vurması gibi. Elleri gider ellerime hep, canımı yakar beni severek. Öyle bir bakar gözlerime.
Tabii ki canlı olmayan kısımlar da vardı arkadaşlar. Hoplaya zıplaya şarkı söylerken yüzde yüz canlı nasıl söylesinler? Bu ins- insanlar yani robot değiller. Saçma sapan yorumlar gördüm ya konserden sonra. Neyse sonra da Ayça çıktı. Salladı. Sahneyi salladı yani. Ayça'nın da yine ilk sahnesi gibi değildi. Ya o kadar hakimdi ki defalarca sahneye çıkmış gibiydi. Mesela bir kızın telefonunu aldı. Bir anda spontane şekilde sahnede çekim yapmaya başladı. Geri verdi telefonu. Bunlar ilk sahne için bence büyük adımlar gerçekten.
Ne oldu kim bilir Ey seni nerelerde gördüm sen, anıları ah diri diri gömdüm. Küçücük bir kusurmuşsun sen.
Ben Özlem'le de yüz yüze tanışmayı çok istiyordum. Kısmet değilmiş, o Hypers tarafındaydı. Ama zaten sonraki gün TikTok ödül töreninde de Özlem sahne alacaktı. Bana dedi ki merak etme, sonraki gün zaten sahne alacağım. Ve oradayken karşılaşırız. Ve yorgunluktan mahvolmuş şekilde döndüm. <sighs> Günaydın. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Benim şu gözümde biraz bir sorun var. Ne oldu anlamadım. Batıyor yani. İyice bir yıkadım akarsuda. İki tane de video çektim ama hala da kendime gelemedim ya. Resmen akşamdan kalmayayım yani. Açılacağım inşallah. Çektiğim videolarda yosunlu ve kebaplı Lay's denedim arkadaşlar. Şu yosunlu olan. Siz bu videoyu izlediğinizde bunlar herhalde çoktan yayına girmiş olur. Yosunlu olanın kokusu böyle aşırı aşırı yosun kokuyordu. Ki ben yosun cipsini severim. Patates cipsini zaten severim. Ama ikisini beraber hiç yakıştırmadım. Yani beğenemedim, bilmiyorum. Ama kebaplı olan çok güzeldi yani. Bol baharat kokuyordu. Et tadı geliyordu. Böyle dürümlü dürümlü bir cips yediğinizi düşünün. Çok güzel. Bak şu yosunlu olanın görüntüsü. Şöyle yemyeşil. Bu da kebaplı olanın görüntüsü. Dün herkes şey dedi işte. Oha bayağı zayıflamışsın falan diye. Evet, bir on beş kilo gitti. Herkes diyor ki nasıl yani? Her gün videolarda abur cubur yiyorsun diye. Öyle değil arkadaşlar. Bir tane yiyorum. Bak şimdi ikinciyi yedim. Koca paket olduğu gibi duruyor. <laughs> Deniyorum. Tadına bakıyorum. Tıkınırcasına oturup yemiyorum yani. Bu akşam TikTok etkinliği var. Çok heyecanlıyım. Yani tabii ki amaç sevdiklerimizle beraber eğlenmiş olmak vesaire ama... <sighs> Aa, bu arada bir de bir saniye, şimdi o cümleye geri döneceğim de dudağım yemin ederim gloss sürmüşüm gibi oldu. Şunu bir çıkarayım da. Çikolatalı lip balm denedim. Bildiğin dudak nemlendiricisi ama altılı paketteydi. Hepsinin tadına bakayım diye şey yapınca dudağım şey içinde kaldı. Parıl parıl kalmış. Şimdi önemli olan sevdiklerimizle eğlenmek tabii ki o gecede ama yani ödülü kazanmayı da çok isterdim. Bir de her şeye reklam yazıyorum ya. İşte hani manifesti vesaire etiketlediğim için herkes şey zannetmiş, hani para aldığım için böyle bir övme durumuna geçtim zannetmiş. Hayır arkadaşlar, beş kuruş almadım ben. Çektiğim Big Five ile ilgili çektiğim videolardan da beş kuruş almadım firmadan. Dün paylaştığım o bir sürü story'den zaten o kadar story'yi o kadar influencer'a nasıl attırsınlar? Böyle bir bütçeleri olamaz ki. Herkes gönülden attı yani, sevdiği, eğlendiği için. Bunların hepsi genç bağımsız kadınlar ya. Yani hani destek olmamız gerekiyor gibi geldi bana.
Ya bir de dün o kadar kötü mesajlar da geldi ki bana şu şeyle ilgili işte. Abartmıyor musun? otuz yaşındasın. Ne kadar yükselmiş olabilirsin bu gruba? İşte daha çok şey gibi görünüyor işte. Küçük kızlar sadece onları takip edebilir falan diye. Hayır değil. Ya resmen o yorumlar yüzünden ben de hani biraz on dört on beş yaşındaki kişiler olacak zannetmiştim konserde sadece. Hayır değil. Yani yaş ortalaması en az yirmi idi. Ve benim gibi otuz plus olan bir sürü kişi vardı. Hepimiz en önde eğlendik. Hepsiyle büyüdük çünkü. Yani nostaljiyi yaşattı bana. Ya lisedeki Aydın'la sarılıp dans ettim yani. Çok güzeldi dün akşam. Ve bu kadınların sevdiği şeylerle alakalı hemen bir itibarsızlaştırma çabası çok leş. Gerçekten. Yani bak futbolu sev- sevdiğimi söylesem okey. Hani böyle bağırıp çağırsam sürekli holiganlaşsam bu da okey. Kimse holigan demez. Ama duvarıma hepsi posteri assam <laughs> abi cringe ergen misin? Yok ya. Bilmiyorum, ben bu zorbalığın motivasyonunun bu olduğunu düşünüyorum. Kadınların sevdikleri, ilgilendikleri şeyleri değersizleştirme çabası olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Aşağı yorumlara yazarsınız. Aa, bugün de TikTok etkinliğinde Özlem'e, Dilara'ya, Özlem Uçel'e, bir Big Five'daki Özlem'e, bir de Özlem Uçel'e, Eren'e, bir de Merveciğime Pocket Coffee deneteceğim. Akı bir şey diyeceğim. Bu kadar kişiye yetecek kadar kahve var mı? Neyse bakarız. Bir çikolata içinden böyle şarıl şarıl kahveler akıyor. Buraya bırakırım görüntüsünü. <laughs> Ağzınızda böyle ısırdığınız anda patlıyor ve her yerine bir anda kahve saçılıyor. Bu arada ben size yüzsüzlük edip günaydın dedim mi az önce? Öğlene doğru uyudum. dört saat uyudum ama bu akşam <laughs> dörtte uyandığım gerçeğini değiştirmiyor. Boşa dökülen yaşlar artık üzülmem asla ağladı. Şöyle restoran bölümüne çok tatlı bir şey yapmışlar. Kütüphane gibi bir şey yapmışlar. Yan tarafı da Starbucks. Dışarıdan bir yerle anlaşmalılar sanırım. Yemekler genellikle oradan geliyor. Ya da burada da belki restoran vardır, bilmiyorum. Ben çok geç saatte yemek söylemiştim. Belki o yüzden dışarıdan söylemiş de olabilirler. Bilmiyorum. Kolay gelsin. Şey, e, tulum peynirli salata diye bir şey vardı menüde. Ha, aynen. Bir tane ondan alacağım.
Ne isterseniz tulum peynir atabiliriz. İsterseniz normal ezine peynir, beyaz peynir de atabiliriz.
Şey olsun, tulum peyniri olsun. Hı hı. E, bir de şey, portakal suyu alacağım. Ay çok heyecanlıyım. Ay çok heyecanlıyım. Of. <laughs> Yalvardım ya. TikTok temsilcime yalvardım. Kimin kazandığını söyle, ben kazanmasam da yine geleceğim. En azından kendimi hazırlarım ya. Arkadaşlarım kazandığı zaman kendim için üzülmeyi hemen atlatmış olmak istiyorum ki arkadaşlarım adına sevinebileyim. Yoksa tamamen kendim için üzüldüğüm anlaşılmayacak ya. Sanki onlar için de hiç sevinmiyormuşum gibi görüneceğim. Bütün takımım, her şeyim Modix Large'dan bu arada. Sadece ayakkabılarım Skechers'tan.
Şöyle ceketimi göstereyim hemen. Ah dur, bundan önce bir saniye. <laughs> Pantolonumu göstereyim. Pantolonum, şimdi üzerimdeki de hani siyah bir kot ama bu daha böyle taşlı gibi. Gerçi bazıları da bunu tozlu gibi görüyor da değil yani, neyse. Bu da yine siyah bir kot ama daha taşsız ve pantolon gibi görünüyor. Spor bir pantolon gibi görünüyor. Çünkü cepleri de yan. Şöyle yan cepli. Yani kot cebi gibi değil. O yüzden de bu uygun olur diye düşündüm. Ayakkabı olarak da şöyle bir Skechers aldım. Sarı ve gri detaylı. Yani bunun altına aslında siyah klasik ayakkabı giyebilirdim. Ama o zaman da şöyle olacaktı. Yaşım büyüyor ya. Yaşım anında kırk plus oluyor yani. O yüzden de daha spor bir kombin yapmışken ayakkabıları da spor seçeyim istedim. Bunu yaptırdım. Hem omuz kısmını hem de kol kısmını. Ama yaptırdıktan sonra denemedim. Çünkü deneyecek vaktim yoktu. Onu düzelttirecek vaktim de yoktu. Dedim ki Aydın yani hani hiç moralini bozma. Olmazsa ceket giymezsin. Şöyle önü kapanıyor bu arada da kapatmayacağım ya. Siyah bir gömlek giyeceğim. Bu da aslında klasik bir gömlek. Kollarını kestirdim. Yani yanarım. Mahvolurum <laughs> sıcaktan. O yüzden kollarını kestirdim. Gecenin konsepti ışıltını göster. Şu Harry Potter rozetlerinden takacağım. Bunun özelliği, bunu telefona bağlıyorsunuz. Şarjlı bir ürün. Ve üstünde istediğiniz yazı akıyor. <laughs> Bakın şimdi. Ben bunu daha önce ayarladım eğer bozulmadıysa. Evet, hala bozulmamış. Şöyle bunu yakama takacağım. Sürekli adım geçecek, kullanıcı adım. Böyle kalpler, yıldızlar falan da geçirebiliyorsunuz da ben bu kadar parlamak istedim. Işıltını göster. Al sana ışıltı. Güzel değil mi? Hem tanımadığım influencerlarla da birbirimizi böylece bulmuş oluruz.
TikTok ödül töreninde ne yazık ki çok fazla çekim yapamadım. Aslında sevdiğim arkadaşlarımla beraberdim. Yine Damla ile beraber gittik etkinliğe. Damla ve Merve Veziroğlu ile beraber. Yani üf, modum düşüktü arkadaşlar. Ödülü alamadım. E, Tabii ki arkadaşım adına sevindim ama içten içe kazanacağımı mı hissetmişim? Bilmiyorum. Yani oradaki herkes bir anda benim adımı okununca fazladan alkışladı. Böyle üf, bilmiyorum ya, kazanmışım gibi davrandılar orada. O yüzden bir tık modum düşmüştü. Ama Pelin sayesinde modum bayağı bir yükseldi. Bakın burada ilk defa karşılaşıyoruz.
Arkadaşlar konsept parlamaya geldim de. O yüzden. <laughs> Aynen. Aa!
Az önce gösterdiğim sahnede Sude Belkıs'a aşırı ayıp etmişim ya. Yani bir anda Pelin'i görünce çığlığı basıp kamerayı falan böyle fırlatıp Sude'yi bırakıp Pelin'in yanına gitmişim. Buradan eğer vlogu izliyorsan Sude çok özür dilerim. Ya Sude'yle defalarca karşılaştık etkinliklerde. Ben Pelin'le de yıllardır takipleşiyorum ama arkadaşlar hiç yüz yüze gelmemiştim. O yüzden de görünce şok geçirdim. Böyle oldu yani. Ah, ah. Gerçi benim Sude aslında kaderdaşım. İkimiz de ödül alamadık o gece. Neyse.
Burada da Big Five izliyorsunuz. <laughs> Benim efsane dörtlüm Dilara, Zeynep, Özlem ve Irmak. Irmak'a da yeterince destek olmadım ya. Yani o yarışma döneminde. Bunun biraz prodüksiyonla da alakalı olduğunu düşünüyorum. Konuşuruz zaten daha sonra. Irmak da Ankara'daymış. Bu hafta buluşacağız inşallah. Buluştuğumuzda belki video falan çekeriz beraber. Video buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Sonraki vloglardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olup çan açabilirsiniz. Ve bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.